Uzay, evren ve dünyamız hakkında yirmi yedi ilginç bilgi hazırladım. Hadi hep birlikte bunlara göz atalım. Dünyayı bir bilye büyüklüğüne gelecek kadar sıkıştırırsanız kendi içine çökecek ve kara delik olacaktır. Bir kara deliğin içinden dışarı bakacak olsanız kendi kafanızın arkası dahil tüm evreni gökyüzünün ufak bir parçası gibi görürsünüz. Mars'taki Olympus Dağı Everest Dağı'nın üç katı yüksekliğinde. O kadar uzun ki Mars atmosferinin dışına çıkıyor. Genişliği ise beş yüz elli kilometre. O kadar geniş ki dağın en ucunda dursanız tepesi görüş alanından çıkıyor. Bu cümleyi okurken yirmi beş milyon hücreniz öldü. Ama dert etmeyin çünkü aynı zamanda bugün üç yüz milyar yeni hücre ürettiniz. Eğer yeterli ölçüde güçlü bir teleskopu ve yeterli büyüklükte bir aynayı yirmi iki ışık yılı uzaklığa yerleştirmiş olsaydık, önümüzdeki sene Apollo'nun Ay'a inişini eş zamanlı izliyor olurduk. Televizyonunuzda bulunan statik elektriğin yüzde biri on üç nokta yedi milyar yıl önce gerçekleşen büyük patlamadan kalan kozmik mikrodalga arka planı radyasyonundan kaynaklıdır. Atomlardan oluştuğumuza göre atom üzerine çalışan bilim adamları aslında kendi üzerlerinde çalışan bir atom grubu. Dünyanın dönüş hızı her yüzyılda on yedi milisaniye azalıyor. Yani dinozorlar zamanında bir gün yaklaşık yirmi iki saatti. Astronomlar on bin ışık yılı ötede dört yüz altmış üç milyar kilometre genişliğinde bir alkol bulutu buldu. Bu bulut iki yüz trilyon çarpı trilyon litre biranın içerdiği alkolü içeriyor. Andromeda çıplak gözle görülebilseydi gece görünen aydan altı kat daha büyük görünürdü. Vücudumuzun kütlesinin yüzde doksanı yıldız tozu. Çünkü hidrojen ve helyum dışındaki bütün elementler yıldızlar tarafından üretiliyor. Bütün internette bulunan ve hareket eden beş yüz kırk milyar trilyon elektron toplamda elli gram yani bir tane çilek ağırlığında. Güneş sistemi Milky Way etrafında dönüşünü iki yüz yirmi beş milyon yılda tamamlıyor. Dünya şimdiki konumunda en son bulunduğunda dünyada dinozorlar yeni üremeye başlıyordu. Astronomların tahminine göre her gün iki yüz yetmiş beş milyon yeni yıldız doğuyor. Her bir gözünüz yüz otuz milyon fotoreseptör içeriyor. Her fotoreseptörde yüz trilyon atom bulunuyor. Halbuki bu hücrelerin her biri milyarlarca yıl önce bir yıldızın çekirdeğinde oluştu ve şu an enerjiyi tanımlıyorlar. Uyanıkken insan beyni küçük bir ampulü yakacak kadar elektrik üretir. Bu iki yüz yetmiş milyon önce yaşamış bir köpek balığı türü olan Helicoprion yedi buçuk metre uzunluğundaydı ve testere şeklinde dişleri vardı.
Donmuş duman olarak da bilinen aerojel, dünyanın öz kütlesi en düşük maddesidir. Elinizde tuttuğunuzda görmeniz ve hissetmeniz neredeyse imkansızdır. Fakat dürttüğünüzde strafor gibi olur. Kendi ağırlığının dört bin katını kaldırabilir ve iki kiloluk bir dinamitin patlamasına karşı koyabilir. Şu an dünyanın bilinen en iyi yalıtım maddesidir. Bazı hayvanlar kışın donup baharda çözülebilir ve tamamen sağlıklı olabilir. Samanyolu galaksisinde şu an dört yüz milyar yıldız ve elli milyar gezegen var. Bunlardan yüzde biri bile Goldilocks bölgesinde ise şu an içinde yaşam olan beş yüz milyon gezegen var. Şu an kanımızda bulunan demir, trilyonlarca kilometre ötede milyarlarca yıl önce oluştu. Bağırsağınızın bir santimetrelik bölümünde yaşayan bakteri sayısı şu ana kadar yaşamış bütün insanların sayısından daha fazladır. otuz üç ışık yılı uzakta yüzeyi tamamen yanan buzla kaplı bir gezegen vardır. Mavi balinanın dili yetişkin bir Afrika filinin büyüklüğü ve ağırlığı kadardır. iki bin on birde Japonya'da gerçekleşen deprem gün uzunluğunun bir nokta sekiz mikrosaniye kısalmasına sebep olmuştur. Düşünsenize, bir hayal edin. dört buçuk milyar yıllık bir uzay gemisindeyiz. Bu kendini yönetebilen organik, kompleks bir uzay gemisi. Geminizden milyon kat bir enerji kaynağı etrafına dönüyorsunuz. Bu kaynak gibi iki yüz milyar enerji kaynağı var. Geminizin içinde bulunduğu kırk tane daha grup var. Geminiz yüz elli milyon ışık yılı ötedeki kaynağın etrafında saniyede dört yüz altmış yedi metre hızla dönüyorsunuz. Büyük resimde baktığımızda hayat daha heyecanlı. Bunun gibi daha fazla ilginç bilgi içeren videolar hazırlamamı istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir önceki otuz ilginç videoma da göz atabilirsiniz. Video hoşunuza gittiyse kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz.